Kızı çeksene.
Bas bacağını. Evet, süpersin.
Öbür taraf. Anam.
Bak Kadir Efe çıktı. Kadir Efe başardı mı çıkmayı? Aferin.
Üç tane daha yollayın bana. Üç, üç.
Ben çıkamıyorum.
Bak Kadir Efe şu yukarıda şu an. <laughs> Çıktı.
Alparslan çık oğlum.
Kadir Efe. Neredesin? <laughs> El salla bana.
Şimdi şunu alacağım. Şimdi buradan tostu. Ayağımı attım. Öbür ayağımı attım. Öyle bak. Öyle buna bas. Burada. Buraya. Sonra ayağımı attım. Sonra beş tane. Hayır. O zaman sen buraya.
Başlattım.
Dilemiyor.
Hadi gelin. Kadir Efe gel.
Dur bekle. Geç.
Düşmesin Alparslan, dur dikkat et kardeşim ters düşer.
Bekle bekle. Dur bekle.
Yan
Gel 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 gel. Hop Efe yaptı. Dur ben de yapacağım. Sen git.
Evet, Kadir Efe yapıyor. Aferin Kadir Efe'ye. Alparslan da yapıyor. Bravo.
İyi misin? Dikkat et. Adamım benim. Kopmaz.
Başardın mı?
Ben başardım. İlk ben çıkacağım.
Aferin size.
İlk ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım.
Ben diyor. Ben çıktım.
Rero, rero, ra, ra, ra. Anam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Denize yalarız.